İş hayatında İngilizceye mi ihtiyacınız var? Kariyerinizde ilerlemek ve global iş dünyasında fark yaratmak için İngilizce mi öğrenmek istiyorsunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Konuşarak Öğren, iş İngilizcesi öğrenmek isteyenler için en iyi platform. Bu videoda Konuşarak Öğren'in sunduğu destek ve hizmetleri puanlama sistemiyle değerlendireceğiz. Hazır olun çünkü Konuşarak Öğren'in iş İngilizcesi öğrenenlere sunduğu avantajlar sizi şaşırtacak. İlk olarak mentörlük programımızdan bahsedelim. Konuşarak Öğren'e kayıt olan her öğrenciye İstanbul ofisimizde görevli uzman eğitim danışmanlarından biri mentor olarak atanır. Mentörünüz gelişiminizi düzenli olarak takip eder, motivasyonunuzu yüksek tutar ve her zaman yanınızda olarak İngilizce öğrenme sürecinde yalnız kalmanızı engeller. Bir diğer önemli hizmet ise yedi yirmi dört canlı destek. Herhangi bir sorunuz veya yardıma ihtiyacınız olduğunda Konuşarak Öğren ekibine yedi gün yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Konuşarak Öğren ayrıca kişiselleştirilmiş öğrenme planı sunar. Hedeflerinize ve seviyenize göre özel olarak hazırlanan bu plan, iş İngilizcesinde hızlı ve etkili bir şekilde ilerlemenizi sağlar. Ve tabii ki iş İngilizcesi odaklı ders materyalleri. Konuşarak Öğren, iş hayatında kullanılan İngilizceye odaklanan özel ders kitapları ve materyaller sunar. Şimdi iş İngilizcesi öğrenenlerin Konuşarak Öğren'le nasıl başarıya ulaştıklarını dinleyelim.
Mesela iş İngilizcesi alıyorum ama e, bunun haricinde derste e, hocayla çok e, farklı diyaloglarımız olabiliyor bazen. Çok günlük konuşmalardan tutun da işte daha teknik konulara kadar, zaten teknik konular üzerinde ilerliyoruz şu an. E, bu açıdan gerçekten hem iş hayatıma hem de gerek e, yabancı arkadaşlarım olsun bu tarz kişilerle olan konuşmalarıma çok büyük katkısını görüyorum diyebilirim.
İş hayatında özellikle yabancılar da çok sık geldiği için ofislerimize kendimizi daha iyi ifade etmek için, yapabildiğimiz işi daha iyi anlatmak, iletişim kurabilmek için İngilizce bir şekilde hani anlatmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden de pratik çok önemli. <laughs> Şöyle, biz uluslararası bir firmayız. E, Hollanda menşeli bir firmayız. Dolayısıyla üst yönetim ekibimiz hep yabancı. E, bir şekilde kendimizi ifade etmemiz gerekiyor. Yaptığımız işi, e, ofis içindeki olayları mutlaka anlatmamız gerekiyor. Günlük yaşanan rutin şeyleri e, kendilerini bilgilendirmek için. Dolayısıyla çalışanlarımızın da kendisini iyi bir şekilde ifade etmesi için e, pratik yapması gerekiyor konuşma anlamında. E, çünkü karşısındaki kişinin e, onu korkutmayacağını, onun e, yani İngilizce her ne kadar hani başlangıç seviyesinde konuşsa bile korkulacak bir şey olmadığını, o korkuyu yenmesi gerektiğini aslında aşılıyor Konuşarak Öğren.
Gördüğünüz gibi Konuşarak Öğren'le iş İngilizcesinde uzmanlaşmak ve global iş dünyasında fark yaratmak mümkün. Hemen ücretsiz deneme dersine kayıt olun ve kariyerinizde yeni bir sayfa açın.